Herkese merhabalar. Bugün size sürekli bahsettiğimiz wellness ürünlerini, bunları anlatmak isteyeceğim. Son dönemde sürekli duyuyoruz. İşte bir ayda 30 kilo veriyoruz. Diyet yapmıyoruz. Yemekten kısmıyoruz. Onu yapmıyoruz, bunu yapmıyoruz. Bir ayda 30 kilo verdik. Böyle bir şey mümkün mü? Bunu hangi ürünlerle sağlıyoruz? Wellness ürünleri gerçekten kilo aldırıyor ya da kilo verdiriyor mu? Bağışıklık sistemini güçlendirmemiz gerekli diyoruz özellikle virüs nedeniyle. Wellness ürünleri bağışıklık sistemini güçlendirmeye fayda sağlıyor mu? Bir takım hastalıkları giderdiğimizi söylüyoruz. Ürünler ilaç değil ama hastalıklara çözüm oluyor diyoruz. Bu gerçekten doğru mu ve nasıl oluyor? Wellness ürünleri nerede üretiliyor? Kim üretiliyor? İçeriğinde ne bulunuyor? Gerçekten sağlıklı ürünler mi? Bu ürünleri kullanmak bize ne katkı sağlar? Herhangi bir zararı var mıdır? Herhangi bir ilaçla etkileşimi var mıdır? Ben kalp hastasıyım, wellness ürünü kullanmam mümkün mü? Ben emziriyorum, wellness ürünleri bana zarar verir mi? Tüm bu sorularınıza bugün bu videomla cevap vermek istiyorum. Öncelikli olarak wellness ürünleri nedir bundan bahsedelim. Wellness set dediğimiz ürün grubu şu şekilde. Bir shake'imiz, bir de vitamin grubumuz bulunuyor. İkisini wellness set diyoruz. Öncelikle shake'lerden bahsedelim. Shake'lerimiz toz karışımdır. Süte ya da suya karıştırarak içebilirsiniz. Farklı aromaları mevcuttur. Ya da aromasızını alarak yemeklerinize, çorbalarınıza, salatalarınıza karıştırabilirsiniz. Bu ürünün içerisinde ne var? Bu ürünün içerisinde amino asit var. Lif var, protein var. Gluten bulunmuyor. Renklendirici, yapay aroma, katkı maddesi, ekstra koruyucu bulunmuyor. Dolayısıyla tamamen organik bir ürün. Yan etkisi yok çünkü ilaç değil. GMP gibi dünyanın her yerinde geçerliliği olan ve alınması çok zor sertifikalara sahip. Helal sertifikasına sahip. İçerisinde peynir altı proteini, bezelye proteini ve yumurta proteini bulunuyor. Bunun yanı sıra lif kaynağı olarak da elma, şeker pancarı ve kuşburnu bulunuyor. Bu ürün süt ve süt ürünü tüketmeyenlere, gluten alerjisi olanlara, vejetaryenlere son derece uygun, almaları gereken protein ve lif miktarını bu ürünümüzde karşılayabiliyorlar. Bunun dışında geçiyorum Wellness Pack dediğimiz vitamin grubu ürünlerine. Fiyat olarak çok mukayese ediliyor, o nedenle söylüyorum. Bugün eczaneden bir vitamin aldığınız zaman sadece D vitamini, sadece magnezyum, sadece çinko, sadece multivitamin ya da sadece omega 3 alabiliyorsunuz. Oysa ki bu ürünün içerisinde şu şekilde günlük almamız gereken pekler belirtilmiş. Multivitaminimiz içerisinde 12 tane vitamin, 10 tane mineral bulunuyor. Balık yağlarımız ve astaksantinimiz. Yani bir tane Wellness Pack ile almanız gereken tüm ama tüm vitamin, mineral miktarını karşılayabiliyorsunuz.
Hemen şöyle bahsedeyim. Multivitaminimiz 12 adet vitamin, 10 adet mineral. Yani bugün bayanlarda hani kemik erimesiydi, kansızlıktı, yorgunluktu, halsizlikti, birçok sıkıntı yaşıyoruz ya. Folik asit eksikliğinden, demir eksikliğinden, işte çinko eksikliğinden tırnaklarımız kırılıyor, saçlarımız dökülüyor gibi. İşte bu vitamin bunlara çözüm oluyor. Omega 3'lerimiz tamamen balıktan elde edilir. Bu konu çok önemli çünkü birçok balık yağının kapsülü domuz ya da sığır jelatininden yapılıyor ya da plastikten yapılıyor. Her ne kadar domuz jelatini kullanılmıyor olsa da Türkiye'de jelatin fabrikası olmadığı için üretilen kapsüllerin tamamı yurt dışında üretiliyor ve domuz onlarda yasak olmadığı için hiçbir zaman içeriğinde domuz olup olmadığına çok da emin olamıyoruz. Ya da plastik kapsül kullanılıyor. Bu ne demektir? İçerisindeki yağı bünyeniz kullansa da vücudunuza bu yağı alabilmek için plastik sokuyorsunuz demektir. Omega 3'lerimizin şu şekilde tekrar göstereyim. Kapsülü tamamen balık kıkırdağından elde edilir. Trigliserit formda hazırlanır. Yani %100'ü vücudunuzda çözünebilir. Astaksantin dediğimiz madde ise tamamen kırmızı yosunlardan elde edilen bir madde. Türkiye'de hiçbir vitamin grubunda zaten içeriği bulunmuyor. Ama yurt dışında kanser tedavisinden tüp bebek tedavisine kadar birçok tedavi yönteminde kullanılıyor. Takviye gıda olarak veriliyor. Yani kanseri iyileştirmiyor elbette ki, bu bir ilaç değil çünkü. Ama kanser tedavisi gören insanlar kemoterapi tedavisi görüyor, ışın tedavisi görüyor. Bu dönemde ağrıları, sancıları oluyor, kaşlarda, kirpiklerde, saçlarda dökülmeler oluyor. İşte bu ürün hem aldığınız ışın ve kemoterapi tedavisinden maksimum fayda sağlamanıza yarıyor, hem de o dönemdeki yaşadığınız sorunları ortadan kaldırıyor. Düşünün ki sağlıklı bir insan bu ürünü kullansa ne kadar faydası olacaktır. C vitamininden 6000 kat, E vitamininden ise 550 kat daha güçlü bir vitamin. Son soruma. Wellness ürünleri güvenilir midir ve wellness ürünleri ne işe yarar? Şimdi nerede üretildiğinden, ne şartlarla üretildiğinden bahsettik. Sertifikalarından bahsettik. İlaç olmadığından ve hiçbir yan etkisi olmadığından bahsettik. Sağlığı bozmadığı gibi sağlığınızı en iyi hale getirdiğinden bahsettik. Ürünlerin güvenilirliğiyle ilgili bir sorun kaldığını zannetmiyorum. Şimdi wellness ürünleri ne işe yarıyor? Buna bakalım. Wellness ürünleri tek tek saymayı çok isterim ama gerçekten çok detaylı. Yine bu konuda merakı olanlar özelden ulaşabilir. Genel anlamda söylüyorum.
Kemik erimesi problemi yaşıyor olabilirsiniz. Kansızlık, tırnak kırılması, ağız yarası, saç dökülmesi ya da uzamaması, sakal çıkmaması gibi problemler bağışıklık sisteminden kaynaklı. Sindirim vücudumuz için en önemli sistemlerden biri. Sadece kabızlık ve gaz sorunu olarak söylemiyorum. Mide ile ilgili birçok rahatsızlığa neden olabiliyor ve birçok rahatsızlığın ana etkeni bağırsak problemleri. Bunun yanında egzama, sedef, bunların hepsi bağışıklık sıkıntısından kaynaklanıyor. Kalp problemi yaşıyor olabilirsiniz, tansiyon, şeker problemi yaşıyor olabilirsiniz, halsizliğiniz, yorgunluğunuz, bitkinliğiniz olabilir, uyku problemi çekiyor olabilirsiniz, depresyonda olabilirsiniz, panik ataklarınız olabilir, odaklanma problemi yaşıyor olabilirsiniz, stres yaşıyor olabilirsiniz, karaciğerle ilgili bir sıkıntınız olabilir, böbrekle ilgili bir sıkıntınız olabilir, solunum yollarıyla ve idrar yollarıyla ilgili bir sıkıntınız olabilir. Bunların tamamında düzenleme sağlıyor. İlaç değil, kalp hastasıysanız sizin kalp sorununuzu çözmüyor. Ama damarlarınızda, dolaşım sisteminizde iyileştirme sağladığı için yaşadığınız kalp sıkıntıları azalıyor. Eğer bir kalp tedavisi görüyorsanız gördüğünüz tedaviden maksimum fayda almanızı sağlıyor. Ürünleri özellikle emzirenlere ve hamilelere dahi öneriyoruz. Çünkü sütün kalitesini arttırıyor. Çünkü vücudunuzun içerisinde beslediğiniz bebeğin gelişimine olumlu etki sağlıyor. Bugün ürünlerimiz eczanede satılmıyor. O nedenle doktorlar reçeteye yazamıyor. Farklı markalarda eczanede satıldığı için çok mutlu olduklarını görüyorum. Aslında bu da bence çok mantıklı değil. Çünkü network işi tamamen danışmanlarla yürüyen bir iş ve ürünler eczane gibi alanlara girdikleri zaman danışmanların işleri kısıtlanıyor. O nedenle Oriflame danışmanlarını korumak adına ürünlerini eczanelerde satmıyor. Doktorlar bu nedenle ürünleri reçetelere yazamıyor. Ama hele şu dönemde bağışıklığı güçlendirmek, virüsten korunmaya neden olduğu için birçok sağlık çalışanımız ürünleri kullanıyor ve tavsiye ediyor. Ürünler sizin vücudunuzdaki problemleri gideriyor. Sağlık sorunlarını ortadan kaldırıyor, bağışıklığınızı güçlendiriyor ve metabolizmanızı düzenliyor. Yani bünyenizi olması gerektiği gibi çalışır hale getiriyor. İşte bu nedenle yine kilo problemi de aynı şekilde bu sorunlardan kaynaklı olduğu için ürünleri düzenli şekilde kullandığımızda hem sağlığımıza kavuşuyoruz hem de ideal kilomuza kavuşuyoruz.